Sen bir Başak Burcusun. Eğer bir Başak Burcuysan detayları asla kaçırmazsın.
Lan yakışıklı oldum be. Zayıfladım da. Geçen otelde tartıldım, seksene düşmüşüm.
Ne oteli?
Son pişmanlık neye yarar?
Düzensizliğe asla tahammülün yoktur.
Bu bitince Ömerciğim bunu çıkartıyoruz. Böyle takmıyoruz ama. Tam tersi takıyoruz. Şöyle, tamam mı Ömerciğim?
Acıya çelik gibi dayanıklısındır.
Bizim gibi dayanıklı değil herkes. Bak bize, karbon fiber kaplı gibiyiz. Düşüp düşüp kalkıyoruz.
Özellikle tuvalet hijyeni kırmızı çizgindir.
Oturduğumuz evde iki tane tuvalet var. Biri banyo, biri sadece tuvalet. Ben onun banyosunu kullandığım zaman kızıyor bana.
Banyoda sen yapabiliyorsun sadece, öyle mi?
Onun tuvaleti ayrı.
Adamdan evcil hayvan gibi bahsedemezsin ya.
Gururun için gemiyi, limanı ne varsa yakar, önüne bakarsın. En sevmediğin yönün alınganlığın olabilir.
Kıyafetin çok güzel.
Ben çirkin miyim?
Sen de güzelsin.
Sağ ol.
Çok sakin, çok sabırlısındır ama o damarına basıldı mı?
Ha mayına basmışsın, ha damarıma. İkisinde de fena patlarsın. Bundan sonra gerekirse herkesi karşıma alırım, karşıyı da ateşe veririm.
Güzelliğimi gören oluyor.
İçin tertemizdir ama ah bir de o çeneni tutabilsen.
Rabbim biliyor, içimde şu kadarcık kimse için kötülük geçiremiyorum. Biraz çenemi tutamıyorum. İyi de yapıyorum. Bundan sonra daha hiç de tutmayacağım.
Sadakat Oscar'ları olsa Oscar goes to Başak Burcu.
Yine ben, yine ben, yine ben.
İyi ki doğdunuz Başak Burçları.